Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek vlog çekeceğiz. O zaman ilk başta mercimek çorbamızdan başlayalım. Şöyle. Yiyelim. Küçücük bitti. Ufak bir şey kaldı diyebilirim. Şöyle bir uzun çorbamızı bitirelim hemen. Bir dakikada bitirdim. Hmm. Hmm. Bitti. Bu ne? Neyse arkadaşlar, şimdi sırada pilav çıktı. Pilavımızı hemen yiyelim. Hmm, çok güzel. Hmm, çok güzel. Mis gibi. Arkadaşlar en sevdiğim yemek pilav ve mercimek çorbası. Ne gelmemiş az maalesef. Şimdi turşumuzu da yiyebilirim. Yiyelim yani. Alabilirsem yiyeceğiz. Aldım. Anca tutuyorum şu an çabuğu. Evet. Şimdi ağzımıza ayı gibi açıyoruz ve alıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi kamera şöyle. Evet. Diyorum Koreliler bu yemeği nasıl yiyor yani diyorum. Adam gibi Türk usulü yesinler işte yani. Ben de bu videoyu özel yaptım bunu. Evet arkadaşlar. Hmm. Ya bu biraz kısa bir video olabilir. Onu söyleyeyim. Hızlı, hızlı diyelim. Hmm. Evet, şöyle alalım. Şunu.
Güzelce. Pilava bayılan bir insan olduğum için seviyorum pilav yemeyi. Yani tükettiğim öğünlerden biri. Tek beyaz kısmını alalım. Çok güzel. Kendimi şu an izliyorum. Çok güzel. Şimdi ben bayıldım. Arkadaşlar bu arada ben bu pilavı bitirene kadar çekmeyeceğim yani. Zaman, zamanım yok çünkü. Son bir tane daha alayım. Videomu da öyle kapatayım artık yani arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar benim burada tüm yediklerimin tadı mis gibiydi. Yani evet, bu arada arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.